Merhaba, bu videoda asetat kağıdına yazıcıdan bir çıktı alarak cep telefonu feneri ile birlikte nasıl bir basit projektör yapabileceğimiz üzerine. Bununla hem resim yapanlar ozalit olmadan tuvaline görüntüyü yansıtabilir istediği ebatta, hem de duvar resmi yapıyorsa aynı şekilde duvarda da kullanılabilir. Evdeki yazıcıdan aldım ben. Bu asetattaki mürekkep kurumuyor. O yüzden dokunmamaya dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda asetattaki mürekkebi silerek tekrar tekrar bu asetat kağıdını kullanabiliriz. Yazıcı ayarlarını biraz daha standart ve taslağı alırsak iyi olur. Mürekkep fazla olunca yayılabiliyor. Daha fotoğraf gibi görüntüleri de yansıtabiliyor. Ortam karanlık olsa ya da ışığın değişimine göre netlik artabilir. Bu ışığı ve fotoğrafı bir yere sabitlemek lazım. Hem telefonun hem de asetat kağıdının sabit kalması gerekmekte. Yazıcı olmadan da bir asetat ya da CD kalemiyle yaptığımız çizimi yansıtmamız mümkün. Hem asetat kalemleri silinmiyor da. Eğer aldığınız çıktılar renkli olursa yansıyan görüntü de renkli olacak.